Selam arkadaşlar. Allah'ımızın rahmeti, bereketi ve bütün güzellikleri üzerimize olsun diyorum. Kafam yarım çıkıyor. <laughs> Ayarlayamadım ben bunu. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hafif bir rüzgar var. Şu banyonun kapısı küt küt vuruyor. Şunu ben bir çekeyim. Ee, beni soracak olursanız ben iyi olmaya çalışıyorum işte. Bir yandan evi toparlıyorum. Bir yandan yaşamaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Bugün bir yemek yiyeyim dedim. <laughs> Çıkıyoruz ya, neyse. Ayarlayamadım da ben bunu. Ee, ne yiyeceğim? Ee, domatesli makarnaya bayılırım. Şöyle, vallahi bir tabak dolusu yiyeceğim onu. Çocukluğumdan kalma lezzet, bayılırım. Bismillahirrahmanirrahim. Az da bir karpuz var. Onu yiyeceğim. Yani karpuz var da az yiyeceğim. Çok yemeyeceğim. Harika olmuş. İlcazlarıma sağlık, ilcazlarıma. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir değerli dostlarım. İnşallah yenirken ses çıkar ya, onlar çıkmıyordur. İnşallah, hiç sevmem. Kendim dinlemeyi de sevmem. Biraz geri mi gitseydi? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar dünkü vlogumda e, çoğu nereye taşınıyorsun, nerede ev buldun, güle güle otur diyenler olmuş. Ah keşke bulsam da güle güle oturabilsem. Hani canlarımda söyledim o kadar. Herhalde izlememişler. Değerli canlarım, ben kızımın yanına gidiyorum. Bir süre kızlarımla yaşayacağım. Şu anda bebek bakacağız inşallah. Rabbimin izni, inayeti, onun selayetiyle. Daha sonra ev şeyine bakacağız. Büyük kızımın evinin işte yanında bir depo gibi bir yer var. Oraya işte burada kapkacağım, yatak, yorgan neyse onları koyacağız. Sonrası Allah büyük. Allah ne derse o.
İlacı soranlar olmuş. Dur getireyim onu. Benim belim o çok iyi geliyor. Doktorum bana bir gün iç, bir gün içme dedi. D vitamini eksikliğim olduğu için içine de D vitamini kat dendi. Bir tane doktorum da öyle dedi. Şu da belim için krem. Belim tuttuğunda bunu şey yapıyorum. Bugün bayağı bir tuttu. Daha yeni kalktım. Bundan sürdüm. Buz koydum. Bundan sürdüm. Bu da çok faydalı bele. Oy. Bugün bir takipçimle buluşacaktım. Vallahi gidemedim. Çünkü araba salladıkça belim daha beter oluyor. Böyle ters mi görünüyor bilmiyorum ama bu kutuyu görürseniz ekran resmi alın. Doktorunuza gösterin. Kimleri demiş ben de kullanmak istiyorum ne iyi geliyor diye. Magnezyum. Böyle bu bir kutu bitti. Şimdi bunu aldım. Şöyle içi dolu. Bu da bana bayağı gider yani. Böyle. Canlarım benim. Canlarım, ciğerlerim, dalaklarım, böreklerim. Akşama canlı açacaktım. Hmm, Esra'm şey atmış. Yarın canlı yapacağım demiş. Ona katılacağım için ben yarını erteliyorum. O yüzden dedim bir vlog atayım. Ben makarnayı böyle seviyorum. Sade domatesli. Doğramıyorum. Makinede püre haline getiriyorum. Az margarin, az da zeytinyağını böyle biraz piş, kızdırıyorum. Direkt içine atıyorum. O da böyle melemen gibi biraz pişiyor. Daha sonra makarnayı katıyorum. Harika. Bir de kıymalı seviyorum. Onu bir ara yapmıştım. Bilenler biliyordur. İzleyenler izlemiştir mutlaka.
Hiç keyfim yok. Şöyle kendime doğru çekeyim mi? Hı. Ya biz eskiden atalarımız, ebelerimiz, analarımız, babalarımız sofrada konuşur, yerken konuşmayın diye bir şey vardı. Gerçek geçerli de o, bakma. Konuşamıyorum işte. <laughs> Niye? Çünkü yemek yerken konuşmayı bize küçüklükten yasakladılar. Besmeleni çekersin, yersin, kalkarsın diye. Hala onun şeyi var bende, konuşamıyorum. Normalde biliyorsun geveze biriyimdir. Ama doğrusu da bu yani. Dinimizde. Şeyi izledim, o bir tane kadın var ya şu anda komada. Dilarasyon muydu? Dilara da herhalde adı. Dilarasyon muydu? Kız inşallah yanlış demiyorum. O kadar üzüldüm ki ona. Rabbim ona acil şifalar versin. Ona ve onun gibi olan bütün hastalara yorumda yazdım. Allah'ım inşallah tez zamanda düzelsin. Oğluna kavuşsun. Oğlu da ona kavuşsun. Çok üzüldüm. Çocuğa da üzüldüm, ona da. Rabbim inşallah annesini ona, oğlunu da annesine bağışlasın. Bugün rahatsızım diye Kadıköy'e gidemedim takipçiye. Çünkü kendisi yurt dışından geldiği için e, buraları pek bilmiyor. E, benim de biliyorum ben belime rahatsızken otobüse bindiğimde teker sallıyor ya araba.
Belimi daha çok oynatıyor. Dinlenmem gerekiyor dedim böyle böyle. O da tamam dedi aşkım dedi. Ben dedim sen atla gel. Yok dedi bilemiyorum, hani İstanbul tam bilmiyormuş. Kadıköy'de otelde kalıyor. Dedik bir dahaki sefer inşallah ölmez de kalırsak. Yarın da başka bir takipçime gidecektim. Onun da ablası ameliyat olmuş. Tanıyorsunuz da onu yakinen. Benim kendisi akrabam oluyor annemden dolayı. Rabia diye bilenler bilir. Ablası dizlerinden ameliyat olmuş. Buradan çok geçmiş olsun diyorum bacımıza. Yanında kalıyormuş. Allah acil şifa versin bütün hastalarımıza. Kaç dakika oldu acaba? Pek bilmiyorum. Göremiyorum. Bir hafta sürem var. Artık o bir hafta içinde giderim. Sorun değil. Rabia bana çok yakın. Çok uzak değil yani. Ama Kadıköy çok uzak. Bugün zaten kendimi zor düzelttim. Şaşalın içine buz koy, koyuyorum ben. Su koyuyorum. Dolapta hep hazır duruyor. Kızlarımda bile duruyor. <laughs> Olur da oralarda olursa diye Tuğçe'de var öyle şaşallı su. Gö- e, diğer kızlarda var. Hani hemen acil belime koyuyorum. Bana soğuk iyi geliyor. Bir de bu kremi sürüyorum. Bir de işte magnezyum içiyorum. Kas gevşetici, ağrı kesici, magnezyum gibi gibi. Allah'ım bugünlerimizi aratmasın ya. Neylerse Rabbim inşallah güzel eyler. Önümüz sonumuz her anımız iyi olur inşallah Rabbimin izniyle. Ben çekirdeklerini de yiyorum. Karpuzun çekirdeklerini çiğneyerek yemek çok faydalıymış.
Üzümü nasıl yiyoruz? Yani kara üzümü ya da beyaz üzümün çekirdeği çok faydalı, kanser önlediği gibi. Önlediği söyleniyor ya, onları da öyle yerim. Sonra öğrendim bu karpuzun da aynısı. Çekirdekleri çok faydalıymış. Kendisinden daha çok çekirdeği faydalıymış. Ama çiğnemek şartıyla. Ee, bu beyaz yeri var ya, eskiden atardık hani kötü diye, aslında en faydalısı şu beyaz yeriymiş. Oralarında yine içine katıp, katıp da yiyorum. Faydasını faydalanmak için. Artı ben e, diyelim ki turşum var da içindeki şey azaldı. İşte malzeme. Bunu mesela derinden soyup küp küp doğrayıp, küp derken yani şu genişlikte doğrayıp turşuya katıyorum. O da çok güzel oluyor. Uf. Harika oluyor. Bir haftada oluyor zaten hemen turşu suyuna kattığın için. Bir de o da çok faydalı yine turşusu olarak ya da normal yiyerek de faydalı. Söyleyeyim dedim anacığım. Faydalanın kızlar. İştahım da yok. Niye yok? Acaba kaç dakika? <laughs> Ay, sünnetlemeyi de çok seviyorum. Hiç dibinde bir şey kalmasın diye. Hiç bırakmam yani. Ne artan yemeği atarım. Gerekiyorsa iki üç gün yerim yani, sıkıntı yok. Dibinde de bir tane pirinç bile bir tane kalırsa onu kafaya takıyorum. İlla onu da alacağım. Öyle ama bak şimdi duruma geldik. İsraf edildi, edildi, edildi. Fazla fazla pişirildi, yapıldı, edildi, atıldı çöplere. Şimdi de ekmeğe pepe çağırıyorlar. Onların yüzünden biz de aynı şeyi yaşıyoruz. Annem öyle derdi. Ekmeğe pepe çağırıyor. Yani işte ekmek bile bulamıyoruz. Niye? İşte ısraftan dolayı. Yerler tabağın dibinde bırakırlar. Niye? Ay çok aç işte. Ne alaka? Sen zaten İslamiyet'i bilmiş olsan o tabağın sünnetlenmesi gerektiğini bilirsin. Niye? Çünkü İslamiyet'ten bir haber yaşanıyor. Ne aileler biliyor ki çocuğunu anlatsın, ne de o çocuk araştırıp öğreniyor. Büyüğünden ne görüyorsa aynısını uyguluyor. Bugün de bu duruma geldik işte. Neredeyse bir ekmek beş liraya çıktı. Makarna bile kaç para? Allah'tan benim şeyden veriliyor makarna. Kıbrıs Hazretleri'nin vakfından veriliyor. Eminim o da vardır bayağı. Böyle yani. Yüce Allah ne demiş? Yiyin için israf etmeyin demiş. Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Verdiğin nimete çok şükür olsun ya Rabbim. Elhamdülillah. Ne kadar oldu acaba değerli canlar? Bir bakayım şu kör gözlerimle. Kör gözümle seyyah olup şu alemi gezerim. Seyyah olup şu alemi gezerim. Bir dost bulamadım. Gün akşam oldu. Gün akşam oldu. Bunu bir sileyim. Kendi efkarımla yar yar okur yazarım.
Çok da uzun tutmak istemiyorum. Ana, on sekiz dakika olmuş ya. Oldu değerli canlar. Kız ben sizleri öpüyorum. Heh. Ben sizleri öpüyorum canlarım. Her şeyi gören, bilen, duyan Yüce Rabbime emanet ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Ee, dediğim gibi akşam e, Esra'mın yayını var. O yüzden canlı açmayacağım. Oraya geçeceğim çünkü merak ediyorum. Ee, şey yayınlamış bildiri. Ee, yarın görüşmek üzere diyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Her şeyi bilen, gören, duyan Rabbime sizleri emanet ediyorum. Ben Havva Tutkun, sizlere tutkunum diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Canlarım benim, ciğerlerim, dalaklarım, böbreklerim.